Şimdi ise üst ekstremite kaslarına bakıyoruz. Üst ekstremite kaslarını omuz eklemi içerisindeki kaslar, kol kasları, ön kol ve el kasları olarak gruplara ayırıyoruz. Omuz çevresi kaslarına baktığımızda birincisi omuz kabartısı yapan musculus deltoideus. Diğer kaslara baktık. Burada musculus supraspinatus gözüküyor. Altında musculus infraspinatus gözüküyor arkadaşlar. Onun altındaki şu küçük yapı teres minor, teres major. İç tarafa döndürdüğümüzde ise musculus subscapularis'i görüyoruz. Yine buradan alttan gözüken kas musculus teres major'dur. Buradaki lifler ise musculus latissimus dorsi'ye ait lifler. Şimdi burada gördüğümüz klavikula tutunan şu parça musculus pectoralis major'un lifleri. Üstte ise musculus trapezius'un tutunduğu yer lifleri gözüküyor arkadaşlar. Devamı kesilmiş. Kol kaslarına baktığımızda kolun ön grubunda musculus biceps brachii görüyoruz. Caput brevesi ve caput longumu. İç tarafta musculus coracobrachialis var. Burada nervus musculocutaneus bu kası delip kas dallarını verecek, dağılacak. Altta ise musculus brachialis var arkadaşlar. Arka tarafta musculus triceps brachii dediğimiz üç başlı bir kası görüyoruz. Caput lateralesi, caput longumu ve şu küçük parçada caput medialesidir. Hızlıca şu kasların maketlerine bakalım bunlara. Musculus deltoideus var arkadaşlar. Supraspinatus, infraspinatus kasları, teres minor ve major kaslarını burada görüyoruz. Ön tarafına çevirdiğimizde subscapularis'i görüyoruz. Altında teres major var. Onun da ön tarafında latissimus dorsi'nin lifleri var. Kolun ön bölgesine geldik. Biceps brachii demiştik arkadaşlar. Caput longumu, caput medialesi. Caput medialesi coracobrachialis'le birlikte nereye tutunuyor? Processus coracoideus tutunacak. Şu yandaki de nervus, şey pardon, musculus coracobrachialis. Onun demek gözükmüyor. Bunu kaldırdığımızda ise alt tarafında musculus brachialis'i görüyoruz arkadaşlar. Bu da nervus musculocutaneus'un kendisi zaten. Ön kol kaslarına geldiğimizde ön kol kaslarını ön kolun önünde ve arkasında olarak ikiye ayırdık. Öndeki grubu yüzeyel ve derin olarak tekrardan ikiye ayırdık. Yüzeyel gruba baktığımızda musculus pronator teres, musculus flexor carpi radialis, palmaris longus ve musculus flexor carpi ulnaris olarak görüyoruz. Onun da altında musculus flexor digitorum superficialis var. Bunu kaldırdığımızda daha derindeki musculus flexor digitorum profundusları gözükecek. Onun da yan tarafında arkadaşlar baş parmağı fleksiyon yaptıracak olan musculus flexor pollicis longus var. Ön kolun arka kompartmanına yani ekstensör kompartmanına baktığımızda ise birinci olarak brachioradialis'i görüyoruz. Onun yanında iki tane uzun kısa kardeş kasları var. Extensor carpi radialis longus ve brevis kasları gözükecek. Daha da arkaya çevirdikten musculus extensor digitorum dediğimiz kas burada gözüküyor. Onun yan tarafında musculus extensor digiti minimi var. Onun da dış tarafında ise musculus extensor carpi ulnaris var. Burayı kaldırdığımızda Burada arkadaşlar abdüktör, ekstensör, ekstensör longus brevis longus diye kodladığımız musculus abductor pollicis longus, extensor pollicis brevis ve extensor pollicis longus var. Onun da medial tarafında ikinci işaret parmağına ekstensiyon yaptıracak olan musculus extensor indicis bulunacak. Daha derinde ise musculus supinator dediğimiz ön kola supinasyon yaptıran kası görüyoruz burada. Şimdi diğer maketten tekrardan yine söyleyelim. Musculus pronator teres, flexor carpi radialis, palmaris longus, flexor carpi ulnaris. Şu aradaki kas ise musculus flexor digitorum superficialis. Burayı kaldırdık, derin tabakaya bakıyoruz. Yani yine burası musculus flexor digitorum superficialis. Baş parmağı fleksiyon yaptıracak olan musculus flexor pollicis longus, musculus flexor digitorum profundus var. Tamam mı? Ekstensör kompartmana baktığımızda ise yine brachioradialis, extensor carpi radialis longus ve brevis var. Daha da arkada musculus extensor digitorum, musculus extensor digiti minimi ve musculus extensor carpi ulnaris'i görüyoruz. Derin gruba geçtiğimizde ise abdüktör, ekstensör, ekstensör dediğimiz baş parmak hareket yapacak olan kaslar var. Birincisi musculus abductor pollicis longus, ikincisi extensor pollicis brevis, üçüncüsü ise extensor pollicis longus. Şu ligament ise arkadaşlar, şu tendon ise pardon, neye ait olacak? İşaret parmağına gidecek olan musculus extensor digitorum, pardon, şuradaki tendon arkadaşlar, yanlış söyledik. Bu musculus extensor digitorum, musculus extensor carpi radialis longus'un tendonuydu. Şu ise arkadaşlar, şu lif ise musculus extensor indicis'e ait olan tendon. Tamam mı? Derin grupta ise son olarak musculus supinator'ü gösteriyoruz arkadaşlar burada. Evet, musculi manus dediğimiz el kaslarına bakıyoruz şimdi. Burada görmüş olduğumuz yapı aponeurosis palmaris. Bunu kaldırıyoruz arkadaşlar. El kaslarını 3 grupta inceliyoruz. Tenar bölge kasları, hipotenar bölge kasları ve orta gruptaki interosseal bölge kasları. Tenar bölgeye baktığımızda bunlar baş parmak hareketlerinden sorumlu. Buradaki birinci kas musculus abductor pollicis brevis. Yanındaki şu kas musculus flexor pollicis brevis. İçteki şu kas ise musculus opponens pollicis. Tenar bölgeye geldiğimizde ise burada yine küçük parmak hareketlerinden sorumlu olan kaslar bulunacak. Dıştaki lifler abductor digiti minimi'ye ait. Medialdeki lifler, pardon, dış taraftaki lifler ise musculus flexor digiti minimi brevis'e ait. Onun altındaki ise musculus opponens digiti minimi. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğumuz tendonlar üzerinden başlayan şu kaslar ise musculus lumbricales'lerdir. Bunları kaldırdığımızda hemen orta gruba ait olan yine musculus adductor pollicis ADD, yani baş parmağı yaklaştıracak olan kas var. Onun yan taraflarında musculus interossei palmaris'ler var. El sırtından gözüken şuradan ise şu kaslar musculus interossei dorsalis'ler.